Selamünaleyküm kuzularım benim. Ee, bugün Vatman team'i, yani bizim kurduğumuz Vatman bugün bir organize yaptı. Ve paintball'a gidiyoruz. Yaklaşık on sekiz kişi falan varız. Bu paintball Waasmunster'daymış. Bugün tarihlerden ne? Ayın otuz biri mi?
otuz bir, evet.
otuz bir M, beşinci ayın otuz bir iki bin on altı. Vallahi işte birleştik arkadaşlarla, arkalı önlü gidiyoruz. Arkada arkadaş var. Dumandan gerçi göremiyor. Mesut var.
Selam.
Aslanım benim. Yanımda bizim Sıtkı var. O da bizim şoförlüğümüzü yapıyor. İşte böyle, bunu da e, hatıra videolarıma ekleyeceğim. Zaten gidiyoruz bakalım. Baya bir kalın giydim. Şimdi üstümde pek kalın yok da arkada gazaklar yatıyor. Çünkü güverebilir her yerimiz. Değil mi? Vallahi böyle gidiyoruz işte. Girdik Waasland'ın şimdi içeri. Waasland mı, Waasmunster mı karıştırdım valla.
Daha adresi yazacağım.
He, buluruz adresi şimdi ya.
Adı Heerweg, H D derti.
Mesud'um olmuyor.
Yaklaştık mı?
Yap, duman altı yap gari, bizlere olmuyor böyle şimdi hani. Şu elektroniği tuttur anlıyor musun? Ben de alayım yanıma.
Adresi biliyorsunuz değil mi tam olarak?
Bulurum.
Adres var da gireceğim şimdi.
Gençler sizi çok seviyorum.
Aslanım.
Aslan dostlarım. Bak bu arkadaşlar bugün benim arkamdalar. Halil Kılıç diye bir şahıs var dileğinde.
Ona girişeceğiz, geleceğiz yani. Döşeyeceğiz ne varsa.
Onu, onu bugün uğurlayacağız.
<laughs> Döşeyeceğiz ne varsa, affetmeyin.
Halil, İdris size sesleniyor. Ya dün Mesut'a baya bir yani beraber oldunuz, üstüne yüklendiniz.
Üstüne gittiniz. Evet.
Sanmayın Mesut yalnız. Ha burada ben varım. Sıtkı var ve komşum var Bülent. O da maşallah arkasına gizlendik mi tamam, anlıyor musun? Problem yok. Korumamız o bizim, değil mi? <laughs> Yanacaksınız oğlum. Gittiniz siz. Ne derseniz deyin, böyle yüksekten atma falan olmuyor. Ona göre siz durmadan on kurşun atarsınız. Bir kurşun attık mı yarla direkt çıkardırık siz oradan.
Artık ters gidiyoruz.
Öyle değil mi?
Öte istikametten gideceğiz.
Bizim Türklerde bir laf vardır. Az laf çok iş.
G P S'i kuraydık lan.
Vurdum vurdum.
Kurdun mu?
Ne diyor?
Öte start.
Hadi kapatıyorum. Az sonra yine açarım videoyu ya. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay deyin.
Bay bay gençler.
Ha.
Akıllı olun tamam mı? Hadi bakalım. <laughs>
Görüşmek üzere.
Öpüldünüz.
Tarih söyle. iki bin on altı otuz bir Mayıs.
Evet, beşinci ayın otuz biri. Het is vandaag eenendertig mei tweeduizend zestien. Uh, we gaan gaan paintballen met uh, de Watman groep uh, die het vandaag georganiseerd heeft. Uh, die paintball is in Waasmunster. We zijn met een stuk of achttien collega's van de lijn. Uh, ja, kijk, uh, we zijn er bijna en uh, we gaan er iets uh, goed van maken. Hè. We gaan ons amuseren. Ik hoop dat we niet veel uh, blauwe plekken hebben, want uh, het schijnt dat het nogal serieus is. Die uh, wapen dat ze zogezegd verteld hebben dat uh, niet afgesteld is ook. Dus uh, ja, we zijn er bijna. Hier is Mesut, Gurol, Sitke, Mola en ik natuurlijk. En uh, de andere collega's zijn ons aan het volgen met de auto. Hè. Salutjes. En uh, ja. Ja, tot op het werk, hè, jongens. Bye bye.